Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tolgahan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, şu oynuyoruz. İsmi neydi onun? Legends of Speed oynuyoruz Roblox'ta. Evet. Hız oyunu. Görüyorsunuz hızım üç yüz on dört bin. Levelim de yetmiş beş, yanda görebilirsiniz. Şimdi birinci olalım. Bir güzel birinci olalım. Gördünüz arkadaşlar. Ee, birinci olduk. beş yüz gems aldık. yirmi beş elmasımız var. Evet. Şimdi çok hızlıyız. Levelim yetmiş beş. E, yetmiş beş level var ya arkadaşlar. Onun altına bir bakın. Oradan Races yazacak. altmış altı tane yarış kazanmışım. Buradan bir pet alalım mı? Ee, alalım. Aga be, kötü çıktı. Başka yerde pet almaya gidelim. yirmi dört bin petimiz var zaten arkadaşlar. Şurada biraz elmas toplayalım. Çok güzel elmaslar var. <clears throat> Evet. Şu petleri alalım. Ee, girebiliyoruz oraya ama girmeyeceğim. Ee, yine aynı yere geldik ya. Arkadaşlar bu arada şu uzay yerine elli tane yarış kazanırsanız girebilirsiniz. Üçüncü, ikinci, birinci önemli değil. Ama ya dördüncü. Girmeyeceğim ben. Nerede şimdi o benim istediğim yer? Bir yarışa girelim. Bir tane daha. Kazanıyoruz ya. Arkam para rengi görüyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Evet. Evet arkadaşlar. Aga be. Düştüm. Oh yani. Güzel arkadaşlar. Evet. Şimdi ne yapak? Pet arayacağız. Şurada bir tane pet yeri gördüm. Bakalım kaç gem isteyecek ama ondan önce bir şey yapacağım ben. Oh, alt üst pet de aldık, iyi. İyi, güzel güzel. Ah, şurada. Şurada bir tane sadık olacaktı ya. Nerede?
Yok bakın birinci oldum diye yarışta buradayım. Şuradan üç yüz elma atalım. Taş çekelim. Kötü çıktı. Bir tane daha çekeceğim o yüzden. Arkadaşlar bu çıktı. Try istiyorsunuz. Şuradan Equip diyorsunuz. Bakın arkanız artık elektrikli. Tabii ki de ben bunu paraya çevireceğim. O para bana yakışıyor. Evet. Yarış bitsin de ben pet çekeceğim. Evet arkadaşlar bakın bu sefer de kar tanesi çıktı. Son bir kere. Güzel bir pet çıktı. Ah, oradaki çıktı. Tamam. Şimdi bir tane şey vardı. Ee, şun bir K. Tamam çekeceğim. Ben bunu biliyorum. Hot dog niye veriyorsun ya? Çekmeyeceğim başka. Öf. Nerede nerede? Bir saniye arkadaşlar. Onu bulmam gerek. Arkadaşlar bu arada yan kanalıma şarkı yapıyorum. Tolga altmış. Ya bu kanalıma atayım, Tolga altmış dört kanalıma atayım. Siz söyleyin. Arkadaşlar sizi yorumlarda bekliyorum. Bakın buraya gelin beş yüz taş elmaslı. <laughs> Hadi bir yarış yapalım yine. Lan bu mu beni geçmeye çalışıyor? otuz üç yarış kazanmış. Ben altmış sekiz. Evet arkadaşlar bastık gidiyoruz. Aga be. Arkadaşlar bakın. Bundan gelmeme rağmen birinci oldum. <laughs> Çok iyi. Ne yapalım arkadaşlar? Ee, bir proların olduğu yarışlı şeyleri şuraya yarış başlamadan şuraya bir girelim. Benim yaptığım taktik şu arkadaşlar. Şu kenara geliyorsunuz. Yoksa geçemiyorum ben. Sonra buraya geliyorum. <clears throat> Geçiyorum. Bitti. Bitti. Sonra geliyorum spet atıyor. Orada da tek ben mi var, varım la? Anya. Oha la. Anya. Geçemedim la.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu arada çok e, Roblox videosu çekmemi istiyorsanız bu videoyu sizden on like istiyorum. Yani uzun zamandır video gelmiyor. Onun hatırına bir on like. Like like like. Atın like'ı. Zıplama. Aga be. Evet arkadaşlar, şuradan pet atlayabilir miyim? Hayır. E, yirmi dört bin elmasımız oldu. Onlarda bir pet alalım. Burada pet yeri mi var? Yok, o portalmış. Ben biz şöyle pet alalım, sonra videomuzun sonuna gelelim. Güzel la. Anya düzelmiyor la. Arkadaşlar reset çektim, düzelmiyor bu. Tamam. Bir kere de son bir yarışa girelim. Sonra pet alalım biz. <clears throat> Pet yerini bulabilirsek. Şurada bir tane buldum. Kaç taş? Oo. Lan benim yanımdaki petler nerede? on üçüncü seviyeler. Tamam, siz orada durun. Burada çekmeyeceğim. Şimdi bekleyelim şurada. Arkadaşlar e, yeni kalktım. Telefonu aldım direkt annemin. Dedim bir videoya gireyim. Çünkü dersin başlamasına az kaldı. O yüzden. Dersin büyük ihtimalle başlayacak. Neredeydi? Yeşil bir yer bulmuştuk. Pet olan yer. Altında beyaz portal. Altında beyaz portal olan yer neresi ya? Ha şura. Evet arkadaşlar. Bir saniye. Evet, geçelim. Şuradan pet alalım. Oha. Bir saniye, bir tane daha şarjım. O. Ama iki K şeyim gitti.
Evet arkadaşlar, e, petlerimiz oldu. Şimdi Trice'den şöyle bir şey seçeceğim. Neymiş? Dur, bunu burada deneyeceğim. Para dursun. Şimdi ah, bir yarış yaptıktan sonra arkadaşlar tamam. Ya da durun, şurada kullanacağım. Ana rengarenkmiş bu. Rengarenk şey çıktı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Hoşçakalın, bay bay.